Kalbinizin, yani sadece atan bir kas değil de, içinde ilahi sırların, hakikatin kendisinin yazılı olduğu gizli bir kitap olabileceği fikri size hiç ilginç geldi mi? Bugün sizinle paylaştığımız kaynaklar tam da bu derin ve kişisel konuya odaklanıyor. Her birimizin içinde taşıdığı o belki de okunmamış kutsal kitaba.
Evet, yani o potansiyel hepimizde var aslında.
Elimizdeki metin, Gönül, Hakikatin Gizli Kitabı başlığıyla bize ulaşan alıntılardan oluşuyor. Ve oldukça iddialı bir önermesi var açıkçası. Diyor ki, farklı kutsal gelenekler, farklı dillerle aslında hep aynı içsel gerçeğe, aynı merkezi noktaya işaret ediyorlar. Yani Kur'an'ın bahsettiği Levh-i Mahfuz, Tevrat'taki levhalar veya İncil'de geçen kalbe yazılan söz. Kaynak, tüm bunların aynı manevi adrese çıktığını öne sürüyor.
Evet, bu çok çarpıcı bir iddia gerçekten.
Peki bu keşif yolculuğunda amacımız ne olacak? Sizinle birlikte bu metni katman katman açarak kalbin ya da gönül dediğimiz o içsel alanın neden bu kadar merkezi ve özel olduğunu anlamaya çalışacağız. Yani nasıl oluyor da bu alan, kaynağın iddia ettiği gibi dış dünyanın tüm karmaşasından, baskısından korunabiliyor ve Kur'an'daki Vâkıa suresine yapılan atıfla bahsedilen o asla tükenmeyecek gerçek zenginlik. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Gelin bu büyüleyici kavramları birlikte biraz daha yakından inceleyelim.
Tabii, bu metaforların kesiştiği yer dediğiniz gibi çok temel bir yere işaret ediyor. İnsanın en derin içsel dünyası. Kaynağın ısrarla vurguladığı gibi hakikatin asıl saklandığı, korunduğu yer ne sadece fiziksel bedenimiz, ne soyut düşünceler üreten aklımız, ne de hani ifade aracımız olan dilimiz. Metne göre hakikatin asıl tecelli ettiği ve korunduğu yer tam olarak kalp. Yani bizim kültürümüzde daha derin bir anlamla kullandığımız gönül.
Evet, kaynak bu farklı geleneklerdeki isimleri yan yana getiriyor. İşte Kur'an'da geçen Levh-i Mahfuz, yani korunmuş levha. Tevrat'ta Hazreti Musa'ya verilen levhalar. İncil'de Pavlus'un mektuplarında geçen kalplere yazılmış yasa. İlk bakışta hepsi dediğiniz gibi içsel bir kayıt, bir yazıt fikrini işaret ediyor sanki. Peki kaynak bu terimlerin birebir aynı anlama geldiğini mi söylüyor yoksa aralarında ince farklar, vurgu değişiklikleri olabilir mi acaba?
Çok yerinde bir soru. Kaynağın temel argümanı hepsinin aynı yöne, yani insanın manevi merkezine işaret ettiği.
Bu gerçekten büyüleyici. Yani farklı zamanlar, farklı coğrafyalar, farklı diller ama benzer bir sezgi, benzer bir yöneliş var. Ancak birebir aynı şeyi ifade edip etmedikleri konusunda kaynak çok detaya girmese de kullanılan terimlerin kendi bağlamları içinde hafif farklı çağrışımları olabileceğini düşünebiliriz tabii.
Mesela?
Mesela Levh-i Mahfuz'daki o korunmuşluk vurgusu çok belirgin. Hani dış etkilerden muhafaza edilme. Tevrat'taki levhalar daha çok ilahi emirleri, yasaları taşıyor. İncil'deki kalbe yazılmaysa daha çok içselleşmiş bir ahlaki yasa veya ruhsal bir bağlantı, bir mühürlenme fikrini çağrıştırıyor belki de. Fakat metnin odaklandığı ortak nokta şu: hakikat dışsal bir metin kadar, hatta ondan daha öncelikli olarak insanın içinde bulunan, deneyimlenen, hissedilen bir şey. Bu fiziksel kalbin ötesinde bir şey. İnsanın özünü, manevi çekirdeğini temsil ediyor. Bilginin sadece zihinsel olarak kavranmadığı, aynı zamanda kalben duyulduğu bir yer burası.
Bu içsel mekan fikri önemli ve kaynak burada çok daha iddialı bir noktaya değiniyor. Beni en çok düşündüren kısımlardan biri buydu açıkçası. Bir insana işkence edebilirsin, dilini susturabilirsin, sözünü zorla değiştirebilirsin ama onun gönlüne müdahale edemezsin. Bu oldukça mutlak bir ifade gibi geldi bana. Yani günlük hayatta insanların travmalarla, baskılarla nasıl derinden etkilendiğini, hatta değiştiğini görüyoruz. Kaynak bu dokunulmazlık iddiasını nasıl temellendiriyor? Bu dış etkenlerin kişiliğimizi hiç etkilemediği anlamına mı geliyor?
Şöyle düşünmek lazım belki de, bu ifadeyi literal yani kelimesi kelimesine anlamamak gerek sanırım. Kaynağın vurgusu gönlün en özündeki çekirdeğin, yani o ilahi olanla bağlantı noktasının dışsal müdahalelerle yok edilemeyeceği yönünde. Metin bunu çok net bir şekilde Tanrı'nın koruması altındaki tek kutsal mekan olarak tanımlıyor. Bu ne demek? Yani dışsal baskıların, zorlamaların, manipülasyonların ulaşamayacağı bir içsel sığınak, bir son kale olduğu anlamına geliyor.
Anladım.
Elbette travmalar, baskılar insan psikolojisini, davranışlarını, hatta inançlarını yüzeyde değiştirebilir. Yani derin yaralar açabilir. Buna şüphe yok. Ancak kaynağın işaret ettiği yer tüm bu katmanların altındaki, belki de kişinin kendisinin bile her zaman farkında olmadığı o en derindeki ilahi öz, o çekirdek. Fiziksel beden zarar görebilir, ifade biçimleri engellenebilir, düşünceler manipüle edilebilir ama o en derindeki tanrısal nefha, o potansiyel bağlantı noktası bu metne göre dışarıdan bir güç tarafından yok edilemez veya ele geçirilemez.
Anlıyorum. Yani bu dokunulmazlık psikolojik veya fiziksel acıdan muafiyet değil de en temeldeki varoluşsal özün, o ilahi parçanın korunmuşluğu anlamına geliyor.
Peki bu korunmuşluk fikrinin başka bir anlamı da var mı metinde göre? Başka bir yere bağlanıyor mu bu?
Evet, evet var. Kaynak bunu ilginç bir yere bağlıyor. Bu dokunulmazlık ve kutsallık aynı zamanda hakikatin neden kutsal metinlerde genellikle doğrudan hani ansiklopedik bilgiler gibi değil de mecazlar, semboller, kıssalar ve şiirsel bir dille anlatıldığının da bir açıklaması olabilir diyor. Çünkü metne göre hakikatin kendisi de bir nevi kendini koruyor.
Kendini koruyor. Nasıl yani?
Yani onu olduğu gibi saf haliyle idrak edebilmek için sadece keskin bir zeka veya bilgi birikimi yeterli değil. Kaynak ne diyor? Yalnızca gönlü temiz olan, gönlü açılan hakikati okuyabilecekti. Bu şu anlama geliyor, hakikat kendini ancak ona alıcı olabilen, niyetleri saf, kalbi arınmış olana açar. Bir tür rezonans gibi düşünebiliriz. Kalbin frekansı hakikatin frekansıyla uyumlandığında ancak o okuma gerçekleşebiliyor.
İlginç bir bakış açısı.
Bu yüzden semboller ve mecazlar kullanılıyor. Çünkü onlar akıldan çok kalbe hitap ediyor ve ancak gönül gözü açık olanlar o sembollerin ardındaki manayı sezebiliyor. Yani akıl tek başına yetmiyor, kalp de lazım. Temiz bir kalp.
Bu temiz kalp veya açık gönül gerekliliği önemli bir koşul o zaman. Sadece istemek yetmiyor yani. Bir tür hazırlık, bir arınma süreci de gerekiyor gibi anlaşılıyor. Bu noktadan hareketle kaynak Kur'an'ın Vâkıa suresine odaklanıyor ve bu surede geçen dikkat çekici bir ifadeden bahsediyor. Asla tükenmeyecek bir zenginlik. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü zenginlik kelimesi genellikle aklımıza hemen maddi varlıkları getirir, değil mi? Parayı, mülkü. Ama kaynak diyor ki, Vâkıa suresindeki bu tükenmez zenginlik o değil. Peki ne o zaman?
Evet, kaynağın altını kuvvetle çizdiği nokta tam da bu. Yaygın zenginlik anlayışının tamamen ötesine geçmek. Yani bu zenginlik bildiğimiz, biriktirdiğimiz, harcadığımız, kaybettiğimiz maddi varlıklar değil. Altın değil, gümüş değil, hisse senedi değil, gayrimenkul değil. Kaynak bu konuda çok net. Asıl zenginlik, o tükenmeyen hazine tam olarak gönle yazılan hakikati görebilmek.
Gönle yazılan hakikati görebilmek.
Aynen. Yani bu dışsal bir birikim değil, tamamen içsel bir idrak hali. Bir farkındalık seviyesi, manevi bir vizyon, içsel bir aydınlanma. Tükenmez denmesinin sebebi de tam burada yatıyor aslında. Çünkü maddi varlıklar harcanır, kaybolur, çalınabilir, değerini yitirebilir, öyle değil mi?
Doğru, geçici şeyler.
Ama içsel bir idrak bir kez kazanıldığında ve derinleştiğinde sizden alınamaz. O sizin varoluşunuzun bir parçası haline gelir. Zamanla azalmaz. Aksine kullanıldıkça, üzerinde düşünüldükçe, yaşandıkça Daha da derinleşir, zenginleşir. Kaynağın yorumu bu yönde.
Bu diğer kutsal metinlerdeki benzer kavramlarla da örtüşüyor o zaman. Kaynağın da hatırlattığı gibi. Mesela İncil'de geçen hırsızların çalamayacağı, güvelerin yiyemeyeceği göksel hazineler veya Tevrat'taki o levhalara yazılı olan yani içselleştirilmiş ilahi söz gibi hepsi elle tutulur geçici varlıklar yerine kalıcı içsel bir değere, manevi bir birikime işaret ediyor. Levh-i Mahfuz da bu bağlamda işte o korunmuş, değerli ve tükenmez içsel kayıt alanı, içsel hazine olarak düşünülebilir belki de.
Aynen öyle. Tam olarak bu. Bu farklı geleneklerdeki çarpıcı paralellikler aslında evrensel bir insanlık gerçeğine işaret ediyor olabilir. Yani maddi dünyanın ve onun getirdiği kazanımların geçiciliği ve kırılganlığına karşılık manevi anlayışın, içsel farkındalığın kalıcılığı ve asıl değeri. Vâkıa suresindeki o tükenmez zenginlikte kaynağın yorumuna göre işte bu içsel keşfin, kişinin kendi özündeki hakikatle kurduğu bağın, tanrısal olanla temasının kendisi. Bu dış koşullar ne kadar değişirse değişsin, savaşlar çıksa, ekonomik krizler olsa bile kişinin içinde taşıyabileceği, ona dayanıklılık ve anlam veren bir hazine. Kimsenin el uzatamayacağı bir zenginlik.
Bu içsel hazine fikrini somutlaştırmak için kaynak çok hoş bir benzetme kullanıyor. Gönül diyor, okunmamış bir kitabın sayfaları gibidir. Ve ekliyor, her insan bu dünyaya bir kitap olarak gelir, fakat o kitabın kapağını açabilmek için gönül gözü gerekir. Bu gönül gözü kavramı da kilit rolü oynuyor sanırım burada. Bu tam olarak ne demek olabilir? Bir yetenek mi, bir algı biçimi mi? Nedir bu gönül gözü?
Evet, gönül gözü bu metaforun merkezinde duruyor. Bu benzetme şunu ima ediyor, potansiyel olarak hepimizin içinde muazzam bir bilgelik kaynağı, okunmayı bekleyen bir hakikat metni var. Yani doğuştan getirdiğimiz bir potansiyel bu. Ancak dediğim gibi bu kitaba erişim otomatik değil. Yani herkes bu kitabı okuyarak yaşamıyor maalesef. Bir çaba, bir yönelim, bir farkındalık gerekiyor. İşte gönül gözü dediği şey bu içsel kitabı okuyabilme yetisi. Bu bildiğimiz fiziksel gözlerden farklı bir algı tabii.
Hı hı.
Kaynağın dediği gibi kimisi ömrünü bu içsel kitabın kapağını bile açmadan, yani kendi derin potansiyelinden, içindeki bilgelikten habersiz bir şekilde geçirirken, kimisi merak ediyor, arayışa giriyor ve o içsel kapıyı, yani gönül kapısını aralayıp kendi içindeki yazıları, ayetleri, parıltıları okumaya, anlamlandırmaya başlıyor.
Bu tamamen kişisel bir keşif süreci, bir içsel arkeoloji gibi düşünebilirsiniz. Gönül gözü de işte bu içsel okumayı, bu sezgisel algıyı mümkün kılan yetenek veya hassasiyet. Belki buna altıncı his diyebiliriz. Belki derin sezgi, belki de ilham alma kapasitesi. Farklı isimler verilebilir.
Yani hepimizde bu potansiyel, bu kitap mevcut ama onu okuyup okumamak ya da belki okumayı öğrenmek bize kalmış bir şey. Kimisi bu kitabın varlığından bile haberdar değil, kimisi ise bilinçli bir şekilde bu içsel metni çözmeye, anlamaya çalışıyor. Bu kişisel çaba ve sorumluluk vurgusu gerçekten dikkat çekici. Peki kaynak bu okuma sürecinin nasıl işleyebileceğine dair ipuçları veriyor mu? Yani o parlatıları nasıl fark ederiz mesela? Nasıl okuruz o kitabı?
Kaynak doğrudan bir nasıl yapılır rehberi sunmuyor belki ama satır aralarında bazı imalar var tabii. Bu süreç anladığım kadarıyla pasif bir bekleyişten ziyade aktif bir arayışı gerektiriyor gibi. Yani kendi içine dönmeyi, dış dünyanın gürültüsünü biraz kısıp içsel sessizliği dinlemeyi içeriyor. O içsel parlatılar dediği şey belki ani farkındalık anları olabilir, beklenmedik içgörüler, rüyalar, vicdanın sesi, kalbe doğan ince hisler.
Evet.
Bunları fark etmek, önemsemek ve üzerinde düşünmek gerekiyor. Kaynağın dilinde bu, gönül kapısını sadece aralamak değil, aynı zamanda içeride ne yazdığını görmeye çalışmak, o yazıları deşifre etmeye niyetlenmek anlamına geliyor. Ve yine dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyoruz. Bu çabanın samimiyeti, yani temiz bir kalp, saf bir niyet. Çünkü metne göre ancak o zaman içsel sesler netleşiyor, yazılar okunabilir hale geliyor. Zihin ne kadar bulanıksa, kalp ne kadar katıysa, yani meşguliyetlerle, önyargılarla doluysa, o içsel mesajları almak o kadar zorlaşıyor.
Anlıyorum. Bu bir tür içsel okuryazarlık becerisi geliştirmek gibi aslında. Peki tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirecek olursak, yani kalbin korunmuşluğu, gerçek zenginliğin içsel idrakin oluşu, içimizdeki okunmayı bekleyen kitap, Vâkıa Suresinin ve genel olarak bu kaynak metnin bugünün insanı için, sizin için temel mesajı nedir? Kaynak bunu nasıl özetliyor?
Kaynak metnin özeti oldukça net ve sarsıcı aslında. Zenginlik malda, parada, tahtta değil, zenginlik gönlünde gizli kitabı görebilmekte. Bu günümüzün materyalist ve dışa dönük dünyası için oldukça radikal bir iddia, değil mi?
Burada kurulması gereken temel bağlantı şu. Kaynağın başından beri farklı isimlerle kalp, levha, levh-i mahfuz işaret ettiği o yer, yani insanın içindeki o temiz, dokunulmaz, Tanrı'nın mührüyle korunan alan, aynı zamanda gerçek değerin ve tükenmez zenginliğin de kaynağı.
Evet.
Bu alan, dış dünyanın gelgitlerinden, başarı veya başarısızlıklarından, övgü veya yergilerinden etkilenmeyen bir içsel sığınak. İşte bu içsel kitabı okuma yetisi, yani kendi özündeki hakikati fark etme, anlama ve yaşama kapasitesi, kaynağın tanımladığı gerçek zenginliğin ta kendisi. Maddi zenginlik önemli olabilir, hayatı kolaylaştırabilir, bunu inkar etmiyoruz ama kaynağa göre geçicidir ve insanı tam anlamıyla tatmin etmez. Statü, güç, şöhret de öyle. Ama bu içsel anlayış, bu gönül gözüyle görmek kalıcıdır, tükenmezdir ve insana gerçek bir doyum ve anlam hissi verir. Metnin ana fikri bu.
Bu çok güçlü bir özet gerçekten. Ve kaynak metin şöyle bir cümleyle bitiyor ki bu da üzerinde düşünmeye değer bence. Ve bizler bu kitabın sayfalarını açtıkça hakikatin ışığı dünyaya yansıyor. Bu ne anlama geliyor? Yani bu içsel keşif sadece kişisel bir aydınlanma, bireysel bir tatmin meselesi değil mi? Dünyaya nasıl bir yansıması olabilir ki bunun?
Bu son cümle, meselenin sadece bireysel bir içe kapanış olmadığını vurgulaması açısından çok önemli bence de. Kişisel dönüşümün toplumsal, hatta evrensel bir yansıması olabileceğini ima ediyor. Şöyle düşünün, kendi içindeki kitabı okumayı, yani kendi özündeki hakikatle bağlantı kuran bir bireyin sadece düşünceleri değil, varoluş biçimi, enerjisi, eylemleri de değişir. Daha bilgece, daha şefkatli, daha dengeli davranmaya başlar belki de.
Hı hı.
İşte bu değişim farkında olmadan etrafına yayılır, kaynağın dediği gibi o hakikatin ışığı bireyden taşarak dünyaya yansır. Bu bir mumun başka mumları yakması gibi düşünülebilir. İçsel aydınlanmasını yaşayan kişi karanlıkta bir ışık kaynağı haline gelir ve bu ışık dokunduğu her şeye bir miktar aydınlık getirir. Dolayısıyla bu içsel yolculuğun sadece kişiye özel bir lüks değil, aynı zamanda dünyaya karşı bir sorumluluk taşıdığı da düşünülebilir. Yani kendi kitabını okumak aynı zamanda dünyaya daha fazla ışık getirme potansiyelini de taşır içinde.
İşte böylece sizinle paylaşılan bu kaynak metin üzerinden kalbin sadece biyolojik bir pompa olmadığını, aynı zamanda hakikatin saklı olduğu, ilahi bir koruma altında bulunan kutsal bir kitap olabileceği fikrini derinlemesine ele almış olduk. Gerçek zenginliğin dışarıda koşturarak aradığımız geçici şeylerde değil, kendi içimizde, her birimizin içinde sessizce açılmayı bekleyen o kitabın sayfalarında gizli olduğunu gördük. Kaynağın son cümlesiyle bitirelim tekrar, okunmamış kitabın sayfalarını sen açıyorsun.
Bu hem bir potansiyel hem de bir davet, aslında doğrudan size yöneltilmiş bir davet.
Madem öyle, bu derin sohbetin sonunda size şöyle bir düşünce tohumu bırakalım o zaman. Eğer gönlünüz gerçekten de açılmayı bekleyen, kaynağın tarif ettiği gibi ilahi koruma altındaki bu eşsiz ve gizli kitapsa, bir an için durup düşünsenize, o kitabın kendi içinizde, şimdi şu anda çevireceğiniz ilk sayfasında acaba ne yazıyor olabilir? Veya belki de zaten bir sayfa açıktır da siz farkında değilsinizdir. İçinizdeki o sessiz kitap size şu an ne fısıldıyor olabilir? Bu sorunun cevabı belki de sizin kişisel keşif yolculuğunuzun tam da başlangıcıdır.
Bu zihin açıcı ve kalbe dokunan incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler. Kendi içsel kitabınızın sayfalarında nice güzel keşifler yapmanız dileğiyle. Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere.